Hayat ne fazla gülmek ne de yasa girmektir. Mevzuatı çiğnemek, tali devirmektir. Dünyayı parmağının ucunda çevirmektir. Yaşamak yatağından seller gibi taşmaktır. İnsan ki gelip geçer dünyadan nefes gibi. Ne büyük ızdıraptır yaşamak herkes gibi. Yükseksin, tatlı bir ses olamaz bu ses gibi. Yaşamak kartal gibi göklerde dolaşmaktır. Halik ki her mahluktan başka yarattı bizi. Zaman bir avuç toprak yapsa da cismimizi, kainat hayretlerle anmalı ismimizi. Yaşamak asırları bir hamlede aşmaktır.